Selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Uzun zamandır biliyorum piyasada yoktum. Valla beni soracak olursanız iyi işte, şükür. Allah şükür idare eder. Çalışıyoruz, çabalıyoruz, uğraşıyoruz, didiniyoruz. Geçinip gidiyoruz valla. Videolarınızı izliyorum arkadaşlar. Her birinizinki ayrı ayrı güzeller tabii ki. Şurayı bir indirek, gözükmüyor pek herhalde. La yaban gazı. Gazdı bunlar değil mi? He, ördek değil, gaz aynen. Vallahi arkadaşlar beni soracak olursanız işte idare eder dediğim gibi. Videolarınızı izliyorum. Son 3 videomda da telif gelmiş. Aman. Olursa olsun ya. Canımız sağ olsun, öyle değil mi arkadaşlar? He, sen ne diyorsun kardeş? Bir şey mi deyin? Beni çekme mi deyin, ne deyin? Arabanın içine uçuyormuş. Aman arkadaşlar, dediğim gibi işte son 3 videomda telif yemişsin. At YouTube ya, canın sağ olsun aman. Telif yedim diye o şeyi sesini kısıp da üzerine ses alacak değilim. Öyle iyi olmuyor bence. Olduğu gibi gelişi güzel atıyorum ben. Hala telif olsun olmasın. Fark etmez. Canımız sağ olsun dediği gibi. Dediğim gibi biliyorum. Bazı yerlerde telif almışım, bazı yerlerde hiç almamışım. Aman. İşte böyle arkadaşlar, ben de öyle biraz bir video yapayım istedim. Valla ne yapayım ne çekeyim bilemedim arkadaşlar, ne bileyim. Buraya geldim arabamla. Yağmurlu bir gün. Yağmur yağdı bugün. İyi bir. Duadan evdeydim ama bir yağdı bir yağdı arkadaşlar. O da var ya kapkaranlık oldu ha. Dedim ne oluyoruz ya? Öğlen saat 4. Yaz aylarına girmek üzereyiz. Acaba öyle bir karardı ki dedim Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor ya? Yani arkadaşlar gerçekten öyle böyle değil. Hava öyle bir karardı ki. Ya gündüzdü yani, tabii ben ışığı açılmaz tabii ki gündüz de, yani açmadım tabii ki. Ama bir baktım bir karardı bir karardı. He, öyle işte arkadaşlar, şöyle size bu güzel müzik eşliğinde Biraz bunu bir dinlettireyim dedim. Şimdi buna da telif atar. At YouTube ya, at. Canın sağ olsun, at telifi ya. İstediğin kadar at arkadaş. Beni yıldıramazsın YouTube. Ben videolarıma devam ederim. Hatıra kalsın diye saklarım ben böyle bu videoları. Güzel oluyor arkadaşlar yani. Video çekiyorsunuz. Ana hatıralarınızı biriktiriyorsunuz. Gün gelip hepimiz göçüp gideceğiz. Ne yazık ki maalesef bu diyardan. Bu da işte benim sevenlerime, sevmeyenlerime armağan olsun, hediyem olsun. Anı defteri gibi arkadaşlar, hatıra defteri işte. Zaten o niyetle ben açmıştım. Kanalım açılmış açılmamış umurumda değil ama YouTube bizim karnımızı mı doyuracak sanki? Ama biraz hüzünlüyüm, evet. Keyfim pek yok. Ne video çekeceğimi de bilmiyorum. Biraz ara mı versem diye düşünürken bugün böyle bir video yapayım istedim. 8-10 dakikalık. Hı.
Herkese hayırlı sabahlar.
Çağlar abimiz konuşuyor vallahi.
Can kurtaranı tırmanıyoruz.
Sana da selam olsun Tırcı Çağlar abim.
Biraz kendimize geldik.
Alara bebeğe de çok geçmiş olsun. Duydum haberini, gereken parayı toparlamışsın, toplanmış.
Bakıma çektik dün kendimizi. Saç, sakal, bıyık. Aslında bıyık kesmeyecektim de laf aramızda avrat korkusu var.
Allah razı olsun senden.
Zaten avrattan korkmayan herif olmaz da.
Yani. Olmaz tabi de oraya iyice yakına geldin lan. Aha öbürü de burada.
Gene öksüz yollara düştük. Furkan'ın son bombası bitirdi beni.
Yaban gazları bunlar arkadaşlar.
Gece uyku tutmadı, aradım Furkan'ı. Biraz lafın belini kırdık, hasbihal ettik.
Evet Tırcı Çağlar abim var. Sana da selam olsun buradan Almanya Dortmund'dan.
Abi dedi, bayağı dedi, yorum yapmışlar videona dedi, isim konusunda. Herkesin gönlüne ne kopuyorsa adını kendi koysun, onların müziği olsun dedi. En doğrusu da buydu. Ben de acizane kendi fikrim. Öksüz yollar koydum adını.
Ya, öksüz.
Yollar öksüz.
Yollar öksüz aynen. Yollar öksüz hala.
Her kilometresini eze eze gidiyoruz.
Hala yollar öksüz.
Gene galip gelen yollar oluyor.
İşte Ankara'ya gelmek üzere can kurtaranın son rampayı sıyırıyor.
Ankara'dakilere de selam olsun.
Eve bir 3-4 saatlik yolumuz var.
Gerçi Türkiye'deki herkese selam olsun. Hepinize.
Hani diyorum ya,
Beni nereden izliyorsanız, takip ediyorsanız.
giderken tekerin üstünde, durunca tekerin dibinde oturmaya devam arkadaşlar. Aynı yerde, bıraktığımız yerde bir değişiklik yok.
Arkadaşlar siz anlatın bakalım, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Çoluk çocuk nasıl? Okula başladılar herhalde, yeni yeni okula geri başlayanlar varmış yani bu pandemi sürecinde. Valla dediğim gibi ara ara videolarınızı izliyorum.
Vallahi Türkiye yaz günü gibi ya.
En son bilmiyorum bir hafta oldu herhalde video atmayalı.
12 derece, 13 derece bahar havası. Avrupa'da donduk, burada yanıyor. Havalar iyi maşallah da su lazım, su su.
Gene öyle. Gene öyle Çağlar abi, gene öyle.
Bunun bir de yazı var. Şimdi yağmazsa ne zaman yağacak mübarek?
Ya.
Furkan!
Aa, şimdi de geri güneş açtı.
Gidiyor la Furkan. Ne yapsam ki abi deyip duruyordun akşam.
Yağmur yağdıydı.
Abin ne yapacağını biliyor mu ki?
Güneş açtı.
Yatıyor sürüyor, kalkıyor sürüyor, bu yolları yine bitiremiyor.
Furkan Beşkanat'a da selam olsun buradan.
Yollar lastik oldu, gittikçe sünüyor.
Arkadaşlar bu müzikler hep Furkan Beşkanat'a ait.
Eyvah, yoldaki çukura bak.
Böyle bu, ondan sonra öbürü.
Tamirat yapıyor herhalde.
Hülya abla sana da buradan selam olsun. Bu anı dediğin yaraladın mı beni var ya, o işte Furkan Beşkanat'a ait.
Neyse arkadaşlar, biraz da memlekette devam edelim çekime.
Ona da abone olabilirsin. Diğer arkadaşlarım da abone olabilirler.
Ana vatanım, baba yurdum Kırşehir'de.
Kırşehir'im, hemşerim benim.
Kendinize iyi bakın.
Allahu Ekber, karşıdan bir ses olmaz ses geldi la birden arkadaşlar, siz duyamadınız vallahi, ben gök gürlüyor mu ne zannettim vallahi, karşı taraftaki iş yerinden gümbürtü ses geldi, yanındaki oğlan da şaşırdı vallahi. Abi o sesten vallahi siz pek duyamadınız. Yine şimdi telif yiyeceğiz. At ulan telifi aman. Arkadaşlar fazla vaktinizi almayacağım. Gene bir 12-13 dakikalık olursa. Şu bir müzik vardı, onu da bir açaydım. Dedim ya arkadaşlar, bu müzikler hep Furkan Beşkanat'a ait. İşte şunu bir takalım. 13. müzikte herhalde. Furkan Beşkanat diye yazarsanız YouTube'a 10.000 küsür abonesi var.
Telif yiyecek. 13'ü bir açalım. Bu sefer telifsiz bir bakalım video olacak mı? Ha YouTube, buna da mı telif atacaksın la? Takipçilerime, sevenlerime bir dinlettireyim bakalım bu müziği. Hava da bir acayip oldu ya. Aha güneş vallahi orada. He işte böyle arkadaşlar. Siz müzik dinleye durun. Ben de sizler için şurayı çekeyim, manzara göğe açtı. Karşıda da iş yeri, sac fabrikası mı diyorlar? Saç değil arkadaşlar. Aha şu saclar var ya. Görüyorsanız eğer, dur şöyle yakınlaştırak da. Ha şu siyah siyah yuvarlak var ya. Ha işte onlar saç. Benim babam da zamanında orada öyle çalışmıştı. Yalnız burada Dortmund'da değil. Wuppertal diye bir şehir var. Dortmund'a kaç? 50 kilometre gelir mi? Aşağı yukarı 50 kilometre gelir. Her gün 100 kilometre yapıyoruz işte ya aşağı yukarı. Gidiş geliş. Öyle arkadaşlar, şu müziği de dinleyelim. Ondan sonra da kapatak. Aha, gaz gene geldi önüme. Gaz kardeş. Öyle işte arkadaşlar, dediğim gibi ara ara videolarınızı izliyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Valla hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bu biraz böyle bir video oldu. Keyfim yok arkadaşlar. Keyifsizim. Sormayın da. Yani bu videoda sadece Allah'a şükür iyiyim demek için şey yaptım. Hani uzun zamandır, işte uzun zaman dediğim bir hafta mı oluyor? Bugün de çarşamba, bunu perşembe günü sabah atarım herhalde. İşe gitmeden evvel. O kadar uzun olmazsa işe gitmeden evvel atabiliriz ellam. Valla 11 dakikada olmuş. Şunu biraz daha dinleyek de ondan sonra kapatak, milleti sıkmayalım, sık boğaz etmeyelim. Uzun bir video olsun istemiyorum. Şu orası da arkadaşlar otobana çıkar. Köprünün öbür ucu işte. Oradan ben otobana çıkıyorum. Yakın yani otoban bana. Burada çok yakın. Yürüyerek 10 dakikaya var ya yok. Burası. Böyle arkadaşlar. Keyifler pek iyi değil. Tat tuz pek yok. İdare edin işte ya aman. Siz de ne bileyim. Valla ben de iyice Ali abi gibi oldum ha. Ne bileyim. Ha, onun gibi kimse olamaz da tabii ki. Onun gibi adam bir daha asla gelmez. Asla.
Hala açıyorum da hala onun videolarını izliyorum tabii. Vefat edeli 4 sene olacak ama onu hiçbir zaman unutmayacağız. Unutulmayacak da bir insan. Kendisini ne yazık ki dünya gözüyle göremedim. Görme fırsatım olmadı. Babari 13 dakikaya gidiyor la. 13 dakikada kapatak, bu müzik de bitmeyecek. Ama bu video biter. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Benden yana hepinize hakkım helal. Videolara aynen tam gaz devam. Videolarınızı izliyorum arkadaşlar. Full izliyorum. Sizler de full izliyorsunuz biliyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Benim de videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi insanlarsınız. Bayağı iyi insanlar tanıdım. Şu YouTube'da, sanal alemde. Hakikat bu müzik bitmeyecek daha. Ben videomu bitireyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.